Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar çok çiçek açtı ki bu kaktüs. Ne kendim seyredebildim ne de size bunun uzun bir videosunu çekebildim. Şimdi bir tanesini de görünce aslında video çekmeye diye gelmiştim. Hemen size ondan başlamak istedim. Şimdi arkadaşlar kaç günlerdir video yapamıyorum biliyorsunuz. Ee, ilk önce onun sebebinden başlayayım. Çok sağ olun, Allah razı olsun. Arkadaşlar Instagram'dan yazıyorsunuz Fatma Hanım bir durumu var. Telefonum olanlar telefondan yazıyorlar arkadaşlar. Bir durumu var. Neden video yapmıyorsunuz diye. Bir durum yok. Rabbime şükürler olsun. Ama bu ara yaz geldiği için arkadaşlar yoğunluğum çok fazla. Hafta sonları hep bir yere gidiliyor. Ee, sadece çiçeklerimi sulayabiliyorum. Çiçeklerimi suladıktan sonra e, yani mecburen işte günlük hayatımıza bakıyoruz. Ve e, çiçeklerin işte yatırılması, yaprakların bakın şöyle e, yaprakları yatırmıştım arkadaşlar. Çürüyenler oldu. E, çürümelerindeki sebebin ben güneş yanığı olduğunu karar verdim. Ve buraya aldım. Bir sürü trampetta yaprağım çürüdü. E, hatta ayırdığım hepsi hemen hemen çürüdü arkadaşlar. Bakın şöyle yanık gibi oldu. Şöyle çok değişik. Sonra buraya aldım bunları. Şunların olduğu yere aldım. Biliyorsunuz Cesur e, Kadir Gecesi'nde bizim kapımıza bir tane kedi getirmişti. Bebek kedi. O da bunları söktü. Atamıyoruz kediyi arkadaşlar. Mecburen bakıp büyütüp, yani büyük bir kedi olduğu zaman bir hal yoluna bakacağız. E, iş çok yani. Bu arada e, badana yapmaya karar verdim. Badana yapmaya karar verdiğim için de e, işte onunla ilgileniyoruz, renk seçiyoruz, bilmem ne. Yani arkadaşlar o kadar tantana ki ya çalışırken e, o kadar zor bir iş ki yani bunu anlatamam. Ve e, kargosu bekleyen arkadaşlar var. Bir dahaki haftaya inşallah kargolarını e, göndeririz. Birkaç kişi var arkadaşlar kargoları bekleyenler. E, bu arada arkadaşlar fretlerden almak isteyenler fretlerim satışta. Çünkü fretlerimden çok güzel büyüyenler oldu. Fret Krestat'ı zaten Rabia Hanım'a göndereceğim. E, şöyle yine fretlerim var. Bakın.
Bakın fretlerim çok var. E, rengi şu anda çok güzel yansımıyor. Bayağı bir renkleri güzel. Böyle kırmızımsı. Ondan sonra. E, sonrasında da arkadaşlar özel tür yaprakları almıştım. Özel tür yapraklarından da büyütmeye çalışacağım. Şöyle bebeklerinden çıkanlar var bakın. Onları çoğaltmaya çalışacağım. Zaten almadığınız arkadaşlar bir şekilde bakın yaprak kurumuş, çürümüş, kuruyor, çürüyor yani. Mecburen bir şekilde yaprakları almak gerekiyor. Ay şu küçücük küçücük şey. Bu da çiçek açmış bakın. Bunu da buraya koyayım bari. Tepesi neresi, burnu neresi, ağzı neresi? Şöyle koyuvereyim. Ee, bu akşam da dedim videosuz geçmesin dedim. Bu akşam hiç değilse bir video çekeyim. Ee, çünkü bugün Koçtaş'a da uğradım. Ee, alçıdan alınacak olanlar var. Boyalar sipariş verildi falan. Ondan sonra alçılık çok bir işimiz yok ama yine de bir kilo alçının elimizde olması gerekiyor. Böyle ufak tefek ben duvarlara hiçbir şey çakmıyorum. Çakmadığım için de hani duvarlarda onarılacak hiçbir şey yok. Ee, ama yani yine de elimizde olsun dursun diye Koçtaş'a uğradım gittim. Sonra e, boyanın siparişi fabrikadan verildi. Yani iş çok arkadaşlar. Baharda, özellikle bahar ayında işler çok. Ve ben de bu yoğunluktan dolayı bu yoğunluktan dolayı arkadaşlar e, videoları yapamadım. Şu da trompetta diyebiliyorum. Şu da trompetta diyebiliyorum ama şu değil galiba, şu trompetta. Yani büyüdükçe arkadaşlar farkındaysanız e, ben yapraklarını aldıktan sonra yine doldurmuşlar burayı. E, güzelleşmişler. Şu ayeniyumları almak lazım. Şunu biraz büyütmek lazım. Bu çok güzel bir çiçek. Hmm, çok değişik renkler. Çok farklı bir şey.
Harika arkadaşlar ya. Bir de şu çok değişik. Bakın. Şu. Çok değişik bir şey arkadaşlar. Hadi bu Albert, ondan sonra yine trompetta, şöyle kırmızı şey pembe grapto. Arkadaşlar normal grapto nasıl? Bakın normal grapto'yu göstereyim size. Bu da pembe grapto. Bu da güzel. Bakın şöyle şöyle göstereyim. Normal grapto, pembe grapto. Ee, onu ben de bitti zannetmiştim. Hep söylüyorum arkadaşlar. Allah-u Teala ben bitti demeden bitmez diyor. Öyle dediği için de arkadaşlar Rabbime şükürler olsun. Ee, değişik değişik böyle büyüyor. Bunların yapraklarından almak lazım. Çünkü alt yapraklarını ister istemez şöyle koyayım. Şimdi arkadaşlar klasiklerden de insan büyütmek istiyor. Klasiklerin de yeri ayrı. Ee, yeni kargoya şeye, yeni sukulentlere merak salanlar oluyor. Ee, yeni merak salanlara özel türden başlamak o kadar büyük bir ümitsizlik ki dünya kadar parayı e, sukulentlerin özellerine yatırıp ondan sonra ümitsiz bir şekilde yani büyümediklerini, öldüklerini görmek gerçekten çok kötü. Ee, yani bu klasik türler onun için çok vefalı bitkiler arkadaşlar. Ee, şunları da hemen burada buraya yatıracağım. Şu çürüyenler vardı demiştim size. Biraz karanlık arkadaşlar ama azıcık idare edelim. Şöyle bakın. Bunlar büyüdükçe bunları alır, şaşırtmasını yaparım. Böyle koymamak lazım aslında. Şu ya, şu anki bu yaptığım yanlış. Ee, ama bir dahaki haftaya kargom var. Kargoları gönderdikten sonra arkadaşlar e, göndereceğim saksının tümüne yaprak yatıracağım. E, o yaprakları yatırayım. Ondan sonra yani büyümesini bekleyeceğim. Özel türleri büyütmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, bu arada badanamı boyamı da halletmiş olurum. Video çekemezsem merak etmeyin.
Ee, ben badana, yani badana yapılıyor olacak. Ben de peşinde başında dolaşıyor olacağım. Ee, işte olacağım. İşten gelince evde, yani aslında böyle bir şeye kalkışmakta e, ne kadar doğruydu benim için bilmiyorum ama böyle bir şeye kalkıştık arkadaşlar. Ee, bakalım hakkımızda hayırlı olan olsun. Rabbim herkes için de bizim için de hayırlıyı nasip etsin. Bakın şu, şu türden arkadaşlar ve bu e, çok güzel bir tür. Bunu bana Safiye Hanım göndermişti. E, zaten onun gönderdiği türler arkadaşlar normal klasik türlerden anladığım kadarıyla çok elinde tutmuyor. İşte en klasik diyeyim şöyle size, benim bildiğim Pikros. Gerçi ilk ben YouTube yapmaya başladığım zaman benden Grapto almıştı. Ee, ve o Graptolar sonra fotoğraf atmıştı. Onun balkonlarını doldurmuştu tepeden tırnağa. Ee, ama şu anda sadece özelleri biriktirdiğini biliyorum. Ee, şunu da alacağım. Bakın bu ne biliyor musunuz? Bu arkadaşlar anne yaprak. Yani ben vaktinde zamanında, o kötü koptu. Vaktinde zamanında bu yaprağı e, yatırmışım ve bunlar büyümüşler. Şöyle yapayım. Sulanması lazım arkadaşlar. Köşenin, bucağın sulanması lazım. İlgilenilmesi lazım. Diyorum ya, kendi yoğunluğum, çok ciddi yoğunluğum söz konusu. Ha bu arada bir de size ne göstereceğim. Bakar mısınız? Pıtırcık e, örtücülerin çiçeklerine, harika çiçekler oldu arkadaşlar. Saksıları çok şenlendirdi. Zaten herkes çok beğeniyordu, çok şenleniyordu. Ama böyle de çok güzel oldu. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Sen bilirsin kargosu almak isteyenler, ee, İnşallah haftaya gönderirim kargolarınızı. Çünkü cuma, perşembe, cuma bu akşam geçti. Yarın perşembe. Arada bir cuma var. Cumartesi, pazarda kızımın sınavı, badanalar falan. İşte bir dakika hafta içerisinde falan kargoları göndermeye çalışırım inşallah. Ee, ve sen bilirsin kargosu almak isteyen arkadaşlar, bitkiler gerçekten çok güzelleşti, çok büyüdü.
Yeni başlayacak olanlar bu fırsatı kaçırmayın derim. Çünkü biliyorsunuz bitkiler ne kadar büyük olursa o kadar, mesela şu sen bilirsin kargosunda gidecek olan bir arkadaş. Ondan sonra mesela fretlerden arkadaşlar artık sen bilirsin kargolarını ufak ufak koyacağım. Şöyle de fredim var bakın. E, fretleri bakın. Sedum bronzelerim. Ondan sonra kaktüslerim. Şöyle kaktüslerim yine. Sedum clavatumlarım falan. Böyle arkadaşlar. İnşallah çok daha güzel günlerde görüşürüz. Hoşça kalın.